ile başlamıştık. Çünkü sermaye birikimi bir süreçtir. Adım adım, ilk adım tüketimde dengedir. Sağlanırsa o zaman tasarruflar mümkün olur bireysel ve toplum bazında. İkinci adım tasarruftur. Üçüncü adım da bunların yatırıma dönüştürülmesidir. Evet, geçen hafta tüketimde dengenin nasıl başarılacağından konuşmuştuk. Bunun için kökünde olan bazı psikolojik etkenlerden, ahlaki değerlerden bahsetmiştik. Bunlar tevazu, kanaat ve sosyal sorumluluk. Başta gelen değerler. Çözülmesiyle israf davranışı ortaya çıkıyordu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Evet. Tüketim borçla finansmanı konusunda Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam bize şöyle bir öğüdü var. Bir gün kendisi yanında parası olmadan bir satın alıyor. Daha sonra da pişman olarak o hayvanı satıyor ve şu uyarıyı yapıyor. Bundan sonra yanımda parası olmadan hiçbir şey almayacağım diyor. Şimdi dinimizde veresiye almak yasak değil. Ancak Peygamber Efendimizin burada dikkat çekmek istediği husus, eğer zaruri bir gerek yoksa, ihtiyaç yoksa böyle bir davranıştan kaçınmak gereği. Çünkü borca girmek insanı zora sokar. Gereksiz bir harcama yapmak zaten ahlaki değerlerle örtüşmez. Bunun için böyle bir şey yapmamak gerekir. Günümüzde bunu bağlantı yapmak istersek günümüzde de yoğun bir şekilde kampanyalarla, bankaların ve medya kanalıyla yapılan tüketim kültürünün aşılanması sonucunda ihtiyaç ötesi bir takım harcamalar, imkanlar zorlanarak bu harcamalar için borçlanmalara gidilmesi tam da bu hadiste işaret edilen husus. Evet, 2007'deki büyük Amerika'da başlayan sonra dünyayı saran ve 5 yıl süren büyük krizle ilgili yapılan araştırmalarda görülmüş ki kriz öncesinde gelişmiş ülkelerde borç gelir oranı çok yüksek seyrediyor. Bu oran %138 seviyesinde gelişmiş ülkelerde, hatta bazılarında %200 oranında seviyesinde. Yani insanlar gelirlerinin iki misli borçlanmışlar.
Bunun sebebi olarak da, en büyük sebebi olarak da banka kredilerinin veriliş şartlarının gevşemesi gösterilmektedir. Bununla ilgili geçtiğimiz haftalarda özellikle Amerika'da çok daha geniş bilgiler paylaşmıştık. Banka kredilerinin standartlarının düşürülmesi ve neden bu yapılmıştır? Bu olmaması gereken bir şey. Neden yapılmış? Bunun altında yatan gayri ahlaki saikleri, güdüleri tartışmıştık, görmüştük. Yine diğer araştırmada krizlerin en güçlü erken göstergesinin borç seviyelerinin hızlı artışı olduğuna değinmiştik. Şimdi ülkemizdeki durum önemli tabii burada. Bizim için daha da önem arz ediyor. Ülkemizde şöyle bir durum var. Bu bakın birkaç sene öncesine ait bir haber. Bu haber yapılmış bir araştırmaya dayalı olarak bir gazete haberi söz konusu. 2002 ile 2013 yılları arası karşılaştırılıyor. Tüketicinin kredi kullanımı, yani ortalama vatandaş ne kadar, hane halkı ne kadar borçlanıyor. Bu araştırılmış ve görülmüş ki 12 yılda 55 kat hane halkı borcu artmış. Yani ortalama bir ailenin Türkiye'de, ülkemizde borcu 2002'den 2013'e 12 yıl için zarfında 55 kat artmış. Yani 2002 yılında bir ortalama aile 100 liralık kazancının 3,5 lirası borçluyken 2013 yılında bunun yarısını aşmış. 55 lirası borçlu. Peki neden böyle bir şey olmuş? Hangi kalemler bunu oluşturuyor? Kredi kartı borçları, konut ve taşıt kredileri ve ihtiyaç kredisi gibi kalemler sebebiyle böyle şaşırtıcı, fevkalade bir artış. Evet, bunlar da tabii ki tüketim kültürü, medya kanalıyla beslenen tüketim kültürü, bunun altında yatan sebep ve bankacılık sektörünün teşvikleri. Şimdi bu rakamları biraz daha üzerine gidelim. Ondan önce vatandaşın borçla büyük da benzer bazı manşetleri paylaşmak da fayda olacaktır. Bakın bunlar gazete manşetleri. Vatandaş borç batağında. Kişi başı borç yükü artıyor. Türkiye'de 18 milyon kişi borç batağında. Unutmayalım, bunlar yaklaşık 3 yıl öncenin verileri. Bireysel borçlar 15 yılda 67 kat arttı. İnsanlar borçla geçinmeye başladı. 27 milyon kişi 471 milyar borç. Borç tüketimden daha hızlı artıyor. Vatandaşın borçla büyük imtihanı. Kredi ve kart borcundan dolayı 6 ayda yarım milyon kişi mahkemelik oldu.
Kredi kartı borcunu ödeyemeyenler 2 milyon kişiye yaklaştı şeklinde çok çeşitli manşetler çok dikkat çekici bir şekilde bu duruma işaret ediyor. Evet, biraz önce gördüğümüz rakamları şimdi bir istatistiksel olarak görelim, grafik olarak görelim isterseniz. Evet, 2002-2013 %3 olan borç gelir oranı, yani şu yeşil çizgiye, yükselen yeşil çizgiye bakıyoruz. %3 iken, yani 100 liralık bir gelirin 3 lirası borca gidiyorken ortalama bir aile dönemin sonunda %55'e çıkıyor. Yani 100 liranın 55 lirası, 100 liralık kazancın 55 lirası borca gidiyor. Yine şu sütunlara bakacak olursak kırmızılar gelir. Bakın gelirdeki artışa bakın. Bir de maviler, bu da borç. Burada borçtaki artışa bakalım. Borç 2002 yılında neredeyse yok kadarken 2013 yılında çok daha muazzam bir seviyeye çıkmış. Evet. Bu bakın değerli arkadaşlar, bir resim bin sözden daha fazla mesaj içeriyor. Yani şu resim o kadar çok şeyi anlatıyor ki ülkemizin içinde bulunduğu durumu, vatandaşın nasıl toplumumuzun tüketim kültürüne çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde adapte olduğunu gözler önüne seriyor. Evet, tabii 13 yıl az bir zaman değil. Az bir zaman değil. Yani bu süreci görmeyen bir insan için belki de çok yeni neslin kanıksayacağı bir şey. Halbuki çok sıra dışı, çok anormal bir şey. Yani bunun kanıksanacak bir tarafı yok aslında. Yine aynı veriler, başka bir gazete haberi. Evet, burada da bakın kalem kalem konut kredisi, taşıt kredisi, diğer toplam kredi kartı. Bunu kalem kalem gösteriyor ve nasıl muazzam bir artış. 52 kat nasıl artar? Vatandaşın borcu 52 kat 10 yılda nasıl artar? Yani olacak bir şey değil. Bunların gerçekten bunlar güncel, ülkemizde yaşanan gerçekler. Bunların farkına varılması, tartışılması, düşünülmesi çok çok önemli. Evet, bunun altını çizelim. Yine bir araştırma doktora tezinde bu sorun, bu konuştuğumuz sorun, konuşmakta olduğumuz sorun kazanılmamış gelirin harcanması olarak tanımlanıyor. Ve bunda bankaların olumsuz rolünün oldukça etkili olduğu vurgulanmakta. Geçmişte bankaların asıl müşterileri ticari işletmeler iken, şirketler iken günümüzde vatandaşın, tüketicilerin işletmeler yarışır hale gelmesi ne kadar bozulduğunun anormalleştiğinin, yani bankaların davranışlarının ne kadar anormalleştiğinin, vatandaşın davranışlarının anormalleştiğinin önemli bir belgesi. Evet, bu tüketim toplumunun altında yatan ahlaki değerlerin, hangi ahlaki değerlerin aşındığını, yozlaştığını bir daha hatırlayalım. İsterseniz tevazu, kanaat, sosyal sorumluluk duygusu, bilinci, dünyaya hırs göstermeme ve kalben bağlanmama, insanın kendini zapt edebilmesi ve bunlar aynı zamanda inançla da yakından ilişkili ahlaki değerler. İşte bunlar ne oluyor? İktisadi kararlarda nedenli önemli rol oynadığını hayatımız üzerinde görmüş olduk. Ekonomik hayatımız üzerinde görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar sermaye birikiminde tüketimden sonra infak konusuna, sosyal yardımlaşma, bu da ikinci basamağımız. Buraya değinmemiz gerekiyor. Bir hadis-i şerifte zekat İslam'ın köprüsü olarak belirtilmiştir. Çünkü gerçekten toplumun farklı kesimlerini birleştiren, aralarında samimi, sıcak, dostane duyguların canlanmasına sebep olan çok önemli bir dinimizin öğretisidir zekat. Zekatın kelime anlamı arkadaşlar arınmak demek, temizlenmek demek. Çünkü insanın vicdanını, kalbini, ruhunu arıtan, saflaştıran, temizleyen, insanı temizleyen, manen temizleyen çok önemli bir ibadet. Evet, insani duygularımızı geliştiren, bize insan olduğumuzu hatırlatan önemli bir Rabbimizin önemli bir bize buyruğu. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de infak hakkında, infak harcamak demek. Hangi ayet-i kerimeler var? Önemli bazılarını bilmemizde tabii ki fayda var. Asıl iyilik, mala olan arzularına, sevgilerine rağmen onu yakınlara, akrabalara, akrabalardan başlayarak daha sonra yetimlere, fakirlere, yolda kalmışa, isteyene ve kölelere vermek, namaz kılmak, zekat vermektir. Evet. Yani toplumun çok çeşitli tabakalarına, ihtiyaç sahibi fertlerine vermek. Evet, yine bir diğer önemli ayet-i kerimede sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiliğe erişemezseniz. Her ne harcarsanız şüphesiz Yüce Allah onu bilir denilmekte. Yine bir diğer ayet-i kerimede siz hayır yolunda ne harcarsanız Allah onun yerini doldurur. O rızık verenlerin en hayırlısıdır denilmekte. Çünkü şeytan insanı korkutmakta. Yine bu da bir ayet-i kerimeyi Ayet-i kerimede anlatılıyor. Şeytan sizi fakirlikle korkutmaktadır denilmekte. Halbuki Cenab-ı Hak siz ne harcarsanız onun yerini doldururum diye bakın ayette onu açıkça vaat etmiş. Yani şeytana aldanmayın, Cenab-ı Hak sizin verdiğinizin yerini doldurur. Sadaka vermek malı azaltmaz. Bilakis malı bereketlendirir. Evet, yine bir başka ayette mallarını Allah yolunda harcayanların durumu. Allah yolunda harcamak demek hem dini olarak harcamak hem de elbette ayetlerde emredildiği üzere toplumun ihtiyaç sahibi fertlerine paylaşmak. 7 başak bitiren ve her başakta 100 tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Evet, yani bir veriyorsunuz ve Cenab-ı Hak bunu sizin için büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor. Evet, bu tabi ahiretteki sevabı böyle büyüyor. Dünyada da bunlar, dünyada da çeşitli şekillerde olumlu yansımalarını aslında sosyal ve ekonomik sahada da görüyoruz. Şimdi işte biraz da bunlardan bahsedeceğiz. Yani bu sadece hayırlı ve ahlaki bir davranış olarak kalmıyor. Toplumun bir bütün olarak ekonomisinin gelişmesine, toplumun kalkınmasına, hatta bu kalkınma o infak veren zenginlere de bir dönüşü olacak şekilde bir yansıması söz konusu. Evet. Hadislerde infak hakkında neler söylenmiş? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ancak iki kişi kıskanılabilir diyor. Ancak iki kişiye gıpta edilebilir. Bunlardan bir tanesi bilgili insan ve bu bilgisini insanlarla paylaşan insan. İkincisi de mal sahibi insan ve bu malı hak yolunda harcayan insan. Hak yolunda, yani önce kendi ailesine, sonra akrabalarına, yakınlara, insanlara ve faydalı işler yapan insan. Yine kıyamet gününde arşın gölgesinde 7 sınıf insan gölgelenebilecek. Bunlardan bir tanesi sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek şekilde gizli sadaka veren kişi. Ne kadar güzel bir erdem, ne kadar yüce bir erdem. Evet. Şimdi bir de şöyle bir not düşmemiz lazım. İnfakla ilgili bu ayet ve hadislerden Müslümanlar teşvik ediliyor. Şöyle bir mesaj çıkıyor. Peki veren el olmamız lazım. Çünkü veren el alan elden üstündür demiş Peygamber Efendimiz. Peki veren el nasıl olacağız?
Demek ki çalışmamız ve mal sahibi olmamız lazım. Yani insanlara verebilecek bir pozisyona gelmemiz lazım. O yüzden aynı zamanda bizi çalışmaya teşvik ediyor. Bu ayet ve hadisler. Çalışın, mal sahibi olun ama salih bir insan olarak bunlarla hayır işlerde de harcayın diyor. Demek ki dinimizde evet zenginlik kötülenmemiş. Geçen hafta da bundan bahsetmiştik. Bilakis salih kişi için hayırlı mal ne kadar güzeldir demiş Peygamberimiz. Demek ki zengin olmak kendi başına kötü bir şey değil. Kötü olan şey ona kalben tutkun olmak. Yani malın bizi ele geçirmesi. Bizim malı ele geçirmemiz değil, malın bize hakim olması. İşte bu yanlış olan budur. Evet, şimdi biraz önce bahsettiğimiz peki bu yardımlaşma, sosyal dayanışma, bunun ekonomik hayata tesiri nasıl, kalkınmaya tesiri nasıl? Bununla alakalı önemli bir çalışma yapılmış. Bunu Pakistanlı bir ekonomist, araştırmacı bir makale olarak yayınlamış. O makalenin veri sonuçlarına, bulgularına bakalım. Şimdi aklımıza şu geliyor. Bir yardımlaşan insan aslında önce kendi tasarrufunu düşürür. Yani 100 liranız varsa bunun 20 lirasını bunun 20 lirasını fakirlere veriyorsanız yapabileceğiniz tasarrufunuz sizin azalır. Doğru. Bu doğru. Bu yardımı alan fakir insan da öncelikle acil ihtiyaçlarını harcar. Peki o zaman yani kısa vadede bunun ekonomik olarak çok bir faydasını göremiyoruz. Hatta kısa vadede sanki bireysel tasarrufu düşürüyormuş gibi bir paradoks var. Peki bu uzun vadede bir faydası olacak mı? İşte bu önemli soruyu ele alıyor bu araştırma. Ve şunu ortaya koyuyor. Diyor ki diye baktığımız zaman, yani dinamik bir ekonomik model oluşturduğumuz zaman burada tabii bu matematiksel olarak bir çalışma, iktisadi süreci matematiksel olarak formülize etmiş. Ancak biz burada bunu sözlü olarak özet bir şekilde şey yapıyoruz, sonuçlarına bakıyoruz. Şimdi şöyle bir ve şu sonuca varıyor. Uzun vadede bu tasarruflar aslında daha doğrusu bu yardımlaşmalar, infaklar uzun vadede tasarrufa bir altyapı oluşturuyor ve tasarrufun gerçekleşmesine, başarılı olmasına yol açıyor. Nasıl oluyor? Şimdi ona bakalım. İki kişiyi karşılaştıralım.
100 liralık gelir. Bir insan bunun 70 lirasını tüketiyor, 30 lirasını biriktiriyor. Yani 30 lirası tasarruf. Bir başka insan daha, diyelim ki daha duyarlı bir insan. Yani bu ahlaki değerlere, kanaat, tevazu, sosyal sorumluluk, bunları daha fazla dikkate alan bir insan. Tüketimde denge yoluna gidiyor ve 100 lirasının 50 lirasını tüketiyor. Yani 50 lirası ile ben aslında asli ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Lüks ve israfa da girmeme gerek yok. Ben kazancımın 50 lirası bana yetiyor diyor. Tüketimde denge. Ve 20 lirasını da fakirlere veriyor, infak ediyor. Ve bu şekilde aslında bu insan da 30 lira tasarruf edebilir. Yani kısa vadede bile tüketimde dengeyi canlandıran bir insan, hayata geçiren bir insan, tüketimde dengeyi dikkate almayan bir insanla sonuçta aynı tasarrufa ulaşır. Bir de üstelik o fark ile, yani 20 liralık fark ile de ne yapar? Yani tüketimini dengeye getirdiği zaman kazandığı 20 lirayı da infak edip hem ahlaki bir erdem, dinin bir öğretisini yerine getirmiş olur. Hem de sonuçta bakın aynı tasarrufa ulaşabilir. Bu kısa vade. Kısa vade. Şimdi asıl önemli olan sonuç uzun vadede. Bakalım uzun vadede diyor. Değerli arkadaşlar, uzun vadede infak toplumun gelir dağılımını zaman içinde iyileştirmekte. Çünkü infak alanlar, yani fakirler zamanla maddi durumları iyileşiyor. İnfak ala ala, zenginlerden yardım ala ala zamanla artık maddi durumları iyileşiyor. Artık şeye ihtiyaç duymuyor. Çünkü onlar da yani sürekli balık verilmiyor. Onlar da o balık tutmayı da öğreniyorlar bir yandan. Bu yardımlar sayesinde artık ayakta durabilecek hale geliyorlar belli bir dönem sonrasında ve artık kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek hale geldikleri için infak istemiyorlar artık. Dolayısıyla gelir dağılımı iyileştiği için artık toplumdaki dar gelirli kesimin yüzdesi düşüyor. Fakirlerin toplumdaki oranı gitgide düşüyor. Dolayısıyla uzun vadede artık zenginler infak edecek insan bulamıyorlar. Yani infaka giden harcamaları artık azalıyor. Çünkü toplum artık toplu olarak gelir dağılımı iyileşmiş. O zaman ne oluyor? Zenginler bu sefer daha fazla tasarruf yapabiliyor. Fakirler de artık Artık insanlar dar gelirli pozisyondan orta gelire yükseldiği için onlar da infak eden gruba dahil olabiliyor. Hatta olamasa bile kendileri artık tasarruf, eskiden tasarruf yapamazken onlar da tasarruf yapabilir hale geliyorlar. Böylece toplumun genelinde tasarruf oranı çok daha yüksek oluyor. Böylece daha yüksek bir sermaye birikimi bir yandan mümkün oluyor, bir yandan da daha dengeli bir gelir dağılımı mümkün oluyor. Çünkü unutmayalım, kalkınma demek sadece Amerika'da olduğu gibi çok zenginlerin olması, çok zengin ama gelir dağılımının bozuk olduğu bir toplum demek değil. Kalkınma demek hem zengin olacak hem de gelir dağılımı daha dengeli olacak. Dolayısıyla daha sağlıklı bir kalkınma bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Evet, bunun gerçekleşmesi için yapılması gerekenler, tüketimde israfın önlenmesi için eğitim ve medya kampanyaları. Yani eğitim ile yeni nesillerin ve toplumun yetişkinlerin israfın yanlış olduğu, bunun ahlaki bir yanlış olduğu, iyice bunu aşılanması, iyice bunun kavranması gerekmekte ve toplumda dini değerlerin daha da yerleşmesi gerekmekte. Evet.